Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin yakışıklı oyuncusu Cenk Torun ve e, güzeller güzeli oyuncusu Mahasena Marabat'ın dergi çekiminden yepyeni görüntüleri geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın. kalın. İyi seyirler.